Merhaba, bugünkü derinlemesine dalışımıza hoş geldin. Bugün masamızda çok ilginç bir isim var. Park Chae-young, yani hepimizin bildiği adıyla Rosé.
Evet, Rosé. K-pop yıldızlığıyla hani o küresel lüks moda dünyasını bir araya getiren nadir isimlerden.
Aynen öyle. Elimizdeki bilgilere bakınca hem dünyanın en büyük kız gruplarından Blackpink'in temel seslerinden biri olduğu hem de solo olarak bayağı rekorlar kırdığı görülüyor.
Hı hı.
Şimdi amacımız ne? Şöyle bir bakalım dedik. Rosé'nin Yeni Zelanda, Avustralya kökenlerinden Y G Entertainment'taki eğitimine, o kendine has vokal tarzından solo liste başarılarına.
Ve tabii o büyük markalarla Saint Laurent, Tiffany and Co. Gibi isimlerle kurduğu ilişkilere kadar, yani bütün bu kariyeri, kültürel etkisini bir anlamaya çalışacağız.
Yani bu ikili kimlik, müzisyen ve moda ikonu, bunu nasıl yönetiyor, neden bu kadar önemli bir figür haline geldi, biraz bunu deşeceğiz.
Aynen. Ana başlıklarımız da belli gibi aslında. İşte Rosé'nin o sanatsal kimliği, hani şu meşhur Kore'nin altın sesi lafı, bu ne demek tam olarak?
Evet, o var.
Sonra solo başarıları, Guinness rekorları falan, Batı listelerindeki durumu ve tabii e, nasıl oldu da bu lüks markalar için sadece bir yüz değil de bir ilham perisi haline geldi.
Bu ilginç. Kesinlikle. Peki en başa dönelim mi biraz? Her şey Blackpink'le başladı, e, değil mi? Orada ana vokalistti.
Evet, grubun ana vokallerinden, o girl crush dedikleri konsepte, yani hem güçlü hem çekici kadın imajına sesiyle büyük katkısı oldu tabii.
Bir de uluslararası geçmişi var. Yeni Zelanda, Avustralya. Bu da küresel tanınırlık için bir avantaj olmuştur herhalde.
Kesinlikle. Ama asıl olay sesi galiba. Kaynaklar hep şeyden bahsediyor, hani teknik olarak kusursuzluktan ziyade o duyguyu geçiren hafif hırıltılı ama çok akılda kalıcı tınısı.
Evet, o hırıltılı tanımı çok geçiyor. Bu sesi nasıl etkiliyor sence? Hani iyi bir şey mi bu?
İşte orası ilginç. O altın ses yakıştırması da biraz buradan geliyor aslında. Teknik mükemmellikten çok bıraktığı o eşsiz duygusal iz. Eleştirmenler de genelde ses aralığının genişliğinden çok o kırılgan ama aynı zamanda güçlü duygu aktarımına odaklanıyor.
Hmm.
Mesela Gone şarkısında bu çok net duyuluyor. O hafif hırıltı dediğimiz şey sanki böyle kalp kırıklığını notalara döken bir stil aracına dönüşüyor. Yani teknik bir hata gibi görülebilecek bir şey onun imzası olmuş. Bu da modern popta çok değerli.
Anladım. Peki bu kendine özgü vokal kimliği solo kariyerine nasıl yansıdı? O rekorlar falan bayağı iddialı duruyor.
Tam olarak.
Solo çıkışıyla aynı anda iki Guinness Dünya Rekoru kırması zaten başlı başına bir olay.
İki tane birden, evet.
Ama belki daha da önemlisi, K-pop kadın solo sanatçıları için Batı'da resmen yeni bir sayfa açması, hem Amerika Billboard Hot yüz hem de İngiltere Single listesinde ilk ona giren ilk isim oldu.
Vay be, ilk isim yani. Bu müthiş bir şey.
Evet, bu hani genelde grup başarılarıyla anılan bir alanda bireysel olarak duvarı yıkmak demek. Billboard'un global listelerinde de haftalarca zirvede kalması bu kişisel gücünü gösteriyor. Sektör için çıtayı bayağı yükseltti.
E tabii, bu kadar bireysel başarı, o kendine has altın ses, kimliği falan, lüks moda dünyasının dikkatini çekmemesi imkansız. Markalar artık sadece tanınan bir yüz değil, hani otantik bir hikaye de arıyorlar ya.
Çok doğru. Mesela Saint Laurent ile ilişkisi tam bu noktada ilginçleşiyor. Markanın kreatif direktörü Anthony Vaccarello, onun için markanın yaşam biçimini somutlaştırıyor gibi bir şey demiş. Bu basit bir reklam anlaşması değil yani. Daha derin bir uyum var.
Felsefi bir bağ gibi.
Aynen. Tiffany and Co ile olan işbirliği ise bunu bir adım daha ileri taşıyor. Orada Rosé sadece bir elçi değil, aynı zamanda resmen ilham kaynağı.
Nasıl yani?
Şöyle, ona özel içinde nadir pembe safirler olan bir Tiffany Lock Rosé Edition diye bir kapsül koleksiyon çıkardılar. Pembe safirler de aşkı ve gücü simgeliyormuş. Bu ne demek? Marka diyor ki, Rosé sadece ürünlerimizi taşımıyor, onun estetiği bizim tasarımlarımıza yön veriyor. Yani tam bir ilham perisi.
Bu çok etkileyici. Bir de tabii işin dijital boyutu var. Instagram'da et roserosie seksen milyonu geçmiş takipçisi var. Bu rakam inanılmaz.
Hem de nasıl? Özellikle Z kuşağı ve milenyumlara ulaşmak isteyen lüks markalar için bu bulunmaz bir nimet tabii. Ama bu da daha büyük bir stratejinin parçası aslında.
Nasıl bir strateji?
Şöyle, biliyorsun Blackpink'te her üye farklı bir ikonik lüks markayla özdeşleşmiş durumda. İşte Jennie Chanel, Lisa Celine, Jisoo Dior, bu grubun toplam marka değerini acayip artırıyor.
Evet, doğru.
Rosé de işte Y S L ve Tiffany ile bu ekosistemde çok önemli bir yerde duruyor. Hani bir nevi kara etiket gibi. Grubun genel prestijini ve özel konumunu güçlendiren kilit bir parça. Zaten grubun en başından beri hedefi küresel pazardı. Rosé'nin uluslararası kökenleri de bu tür işbirliklerini kolaylaştırmıştır.
Anlıyorum. Yani baktığımızda Rosé sadece sesiyle, şarkılarıyla, rekorlarıyla değil, aynı zamanda lüks moda dünyasıyla kurduğu o hem çok stratejik hem de samimi duran ilişkilerle öne çıkan gerçekten çok yönlü bir küresel figür.
Kesinlikle sanatsal kimliğiyle ticari gücünü çok hassas bir dengede tutuyor gibi görünüyor.
Buradan çıkarılacak ana fikir ne peki sence?
Bence şu, Rosé'nin kariyeri e, sanatsal güvenilirliği, Ölçülebilir başarıyı, işte o liste rekorları falan ve en üst düzey marka işbirliklerini Y S L, Tiffany gibi öyle bir harmanlıyor ki yirmi birinci yüzyıl küresel süperstarlığı için sanki yeni bir model, yeni bir prototip sunuyor. Sanat, ticaret, dijital etki hepsi iç içe geçmiş sofistike bir yapı.
Peki, o zaman bu dalışın sonunda sana şöyle bir soru bırakayım. Rosé'nin bu özenle kurduğu küresel etki ve o özgün sanatsal duruşu, sence onun bu yolu sanatçı marka işbirliklerinin geleceği hakkında bize ne söylüyor olabilir? Yani bu kadar iç içe geçmiş, bu kadar entegre bir kişisel markalaşma artık standart mı olacak?
Hmm, güzel soru.
Yoksa hala Rosé örneğindeki gibi hani birçok özel faktörün yetenek, doğru zamanlama, doğru strateji gibi bir araya gelmesini gerektiren e, daha nadir görülen bir durum mu olmaya devam edecek? Üzerinde biraz kafa yormaya değer gerçekten.